Elvan?
Nare, gülüm geldiniz mi siz?
Geldik de Sancar'ın bir işi vardı, o gitti.
Ee, ne oldu?
E'si? Evleniyoruz.
Nare, gülüm çok sevindim, çok sevindim. Çok sevindim gülüm benim. Kara bulutlar kalksın gitsin, uçsun üstünüzden değil mi? Gel gel.
Artık elti olacağız.
<laughs> Elti.
Elvan? Elvan bir bıraksana.
Aman ey be, sen de veri Sancar Efe'ye sarıl, hiç bana sarılma.
Elvan ne oluyor?
Ne ne oluyor?
Elvan ağlıyorsun görüyorum. Bir şey olmuş. Ne oldu?
He sen onu diyorsun. Yok kız, bir şey olduğu yok. Emme biz senden kız kardeş olan elti olmayam.
O ne demek?
Acık boşanıyorum da ben.
Acık ne yapıyorsun da sen?
Boşanıyorum, boşanıyorum. Medeni kanunun bana verdiği hak var ya, onu kullanıyorum. Elti olamayız artık.
Gel gel.
Anne. Anne. Anne rahat bırak kızı artık. Anne. Anne.
Elvan. Elvan dedim. Geç aşağı konuşacağız. Seni aşağı in dedim. Deli deli şeyler ediyorsun. Çekişeceğim seni. Ne demekmiş eve avukat çağırmakla, boşanmakla?
Müsaadenizle Halise Hanım. Gel Elvan.
La havle ve la.
Aa! Nare! Nare dedin, aç kapıyı. Elvan, beni bak, boşanmak neyin yok. Beni mezara koymadan seni bu konaktan çıkarmam. Cesedimi çiğnersin. Elvan dedim.